Dur dur takım takım.
Hey, surrender yourself.
Sakin. Sakin.
Sakin. Sakin.
Sakin.
Ha tamam beyler.
Öldürürüm lan kendimi. Kendimi öldürürüm.
Aa, Muto, Muto var.
Muto, Beyler, beyler.
Muto dur, elindekini bırak.
Hey hey hey, sakin ol, sakin ol Muto.
Bir saniye. Bugün doğum günüm. Bugün düğün günüm.
Sakin ol Muto.
Muto bugün düğün günüm. Ben evlendim.
Beraber bulduk
Muto az önce Calibur evlendi.
Calibur az önce evlendi.
Evlendi. Rus kadın var burada.
Rus kızıyla.
Rus kız.
Daha demin nikahını kıydık.
Aynen öyle.
Bak şurada. Nerede o?
Meryem kıydı.
Nerede o?
Meryem
Karım nerede?
Karım
Kadın gitmiş.
Oğlum Kadın
Kadın gitmiş.
Vurmuşlar.
Karım nereye kaçtı?
Oğlum kandırıyor musun?
Muto
Hayır hayır hey sakin ol. Bırak onu, bırak onu, bırak onu.
Muto böyle güzel günler, Muto böyle güzel günleri biz de göreceğiz dostum. Kendini öldürmene gerek yok. Takım alabiliriz. S C P'leri topluca öldürebiliriz.
karımı bulmaya
Vatana ihanet edebilirsin Muto. Sorun yok.
Allah Allah.
Kanka oynadığım en keyifli S C P.